Ne olacak?
Ben gelmeyeceğim ben. <laughs>
Veliler gelmiyor mu?
Ha?
Veliler zaten gelemiyor ki.
Ben görevliyim.
Aha, evet.
Neyi beğenemedim yavrum? <laughs> Beyaz gömleğim de var. I tell you what you want. Doors da sana söylüyor bak. Bir kapı yaptım oraya ben. Allah zihin açıklığı versin kızım. Sınavın olacak mı? Hangisi? Ha, fizik, kimya, biyoloji. Vay, ayakkabılarında konuşuyor ya. Hala oldu adam sana.
Yani.
Ha, bir tane daha alalım onlardan. Niye?
Ha,
Yoksa beğenmedin mi ayakkabıları? <laughs> Bak marka marka galiba bunlar.
birazcık sıkıyor da bir şey.
<laughs> Birazcık sıkıyor değil mi? Vay. Sıkıyor ama gene görsen şey arkadan ona birazcık keseriz gene giyersin onları. <laughs> Nasıl?
Ve siyah ayakkabı gerekiyor. En siyah ayakkabı da bu.
Yani. Babetleri vardı eskiden hatırlıyorum.
Ha, onlar aynen 36 numara tamam.
<laughs> Eskiden demiştim ben zaten. Allah zihin açıklığı versin.
Suluğumu koydun mu?
Aa, ne?
Suluğumu.
Bir dakika şeye baksana sulu. Baksana orada. Bir şey doldurduğumu hatırlıyorum ama.
Doldurdum sonra ne doldurdum?
Orada mı? Aa burada. Ay ay ay. Güzel bir yerdeydi ama. Allah zihin açıklığı versin kızım. Çıkarken sağ ayakla. Ya bilmiyorum artık sol mu sağ mı? Neyse çıkarken Bismillah de. Allah zihin açıklığı versin. Allah seni bütün sınavlarına başarılı etsin.
Gideyim ayağımı ıslatacak baba.
Ha?
Geliyorsa ayağımı ıslatıyor, hasta olmuyor.
<laughs> Canımsın. Ha. Nasıl kaçma bari de. Hadi.
Ama yavaş.
Yavaş ya. Niye kaçar gibi yapma, kaçar gibi yapma, kaçar gibi yapma. Vay. <laughs> El salla.
Hı hı.
Aha. Hadi bakalım.
Geldim kızım. Geldim, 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 geldim. Ne unuttun bakayım?
Gömleğimi unuttum.
O iyi güzelmiş. Ha. Ben de diyorum bir şey yabancı gelmiyor. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Hı.
Hadi bak, ben nasıl aşağıda bekliyorum. Hadi bakalım. Aferin. Sola sağa bakıyorsun. Aferin. Dön bakalım. Oha, nasıl yakalan öyle o? Yaka kalkıyor mu? Ya, saçlarla ne alakası var bu? Böyle bir şey herhalde o. Dön birazcık daha. Hı. Şey, dön bana doğru şimdi. Ama bu ne lan?